Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenciler, hayırlı günler. Günümüz güzel, geleceğimiz ve ileride girecek olduğumuz sınavda Allah emeklerinizi zayi etmesin. Allah hakkınızda hayırlı olanı gönlünüze razı, gönlünüzdekini de inşallah hakkınızda hayırlı etsin. Anlatmak üzere olduğumuz konu dokuzuncu sınıfın dördüncü ünitesi olup T Y T'de çıkma ihtimali en yüksek sorulardandır. Fakat burada sizlere düşen bir görev var. O da dünya haritası bilginizin çok iyi olması. Çünkü konuya istediğin kadar hakim ol, eğer haritada dağılışını yapamıyorsan bir işe yaramaz. Arkadaşlarım, şimdi dünyadaki iklim tiplerini net, anlaşılır, açık bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. İnşallah faydalı olur. Buyurun başlayalım. Saygıdeğer öğrenci arkadaşlar, iklim iki kısımda ele alınır. Makro ve mikro. Makro klima geniş alanlarda görülen iklimdir. Mikro klima da bu geniş alanlarda görülen makro klima iklim alanları içerisinde farklı iklim özelliği gösteren dar alanlardır. Aklınıza yatmadıysa hemen bir örnek vermek istiyorum. Örneğin Doğu Karadeniz'de zeytin ve turunçgil normalde yetişmez ama Kafkas dağlarından gelen o soğuk havanın o dağları aşıp aşağı inerken oluşturduğu fön karakterli rüzgarlar ortamı ısıtır ve bu tarz ürünlerin yetişmesini sağlar. Bir başka örnek ise Doğu Anadolu'da Iğdır. Iğdır'da pamuk tarımı yapılır. Normalde Doğu Anadolu çok soğuktur ama Iğdır çevresine göre alçakta kalmıştır. Bu da o bölgede az bir alan dahi olsa mikroklima bir bölgenin oluşmasını sağlamış, ona göre o ürün orada yetişmiştir. Umarım anlamışızdır. Arkadaşlarım, yeryüzünde farklı iklim tiplerinin görülmesinde sürekli veya mevsimlik rüzgarlar, yerel rüzgarlar, yer şekilleri, hava kütleleri, okyanus akıntıları, tabii ki iklim elemanlarından sıcaklık, basınç, nem ve kara ve denizlerin dağılışı etkili olmaktadır. İklimleri üç ana kısımda inceleyeceğiz. Sıcak, ılıman ve soğuk iklimler olmak üzere. Bunu böyle ayırmamın sebebi sınavlarda iki üç tane iklim verip bunların ortak özelliği nedir diye sorarlarsa hangisinin hangi grupta olduğunu bilmeniz fayda sağlayacaktır. Ekvatoral iklim, savan ya da diğer adıyla subtropikal iklim, çöl ve muson iklimleri sıcak iklimler grubundadır. Ilıman dediğimiz yer orta kuşaktır. Aslında sert karasal bir ılıman iklim değildir. Ama ılıman iklim kuşağında olduğu için öyle bir isimle alınır. Aklınız karışmasın. Akdeniz, okyanusal iklim, step ya da sert karasal ılıman iklimler grubuna girer. Tundra, kutup ve yüksek dağ iklimi de soğuk iklimlerdendir. Şimdi başlayalım bunları teker teker anlatmaya. Yani sonunda inşallah sorularımız olacak. Sorularımıza da anlattığımız yerlerden çıkacak. İyi dinlersek, notlarımızı alabilirsek çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Yani sınavınızda böyle bir dünya haritası verip, tabii ki dilsiz olacak, beş yer işaretlediğinde hangisinin iklim tipi farklıdır, yağış rejimi farklıdır, yağış şekli farklıdır gibi sorularla karşılaşacaksınız. Umarım grafiklere bakarak nerede hangi iklimin olduğu hakkında görüş beyan edebilirsiniz.
Ekvatoral iklim arkadaşlar, öncelikle şöyle söyleyelim. Ekvatoral iklimin hakim bitki türü ormandır. Dünyada hakim bitki türü orman olan dört tane iklim vardır. Bunlardan bir tanesi ekvatoral iklim. Yeri ve zamanı geldikçe anlattıkça onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ekvatoral iklimin hakim bitki örtüsünün orman olduğunu bilelim. Ama öyle böyle ormanlar değil. Bu ormanların yükseltisi çok fazla ve orman altı formasyonu çok zengin. Hatta dünyada canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu iklim de diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ormanlar içerisinde yaşayan canlılar tür anlamında dünyada eşi benzeri olmayan bir şekilde burada bulunmaktadır. Arkadaşlarım, bu ormanların farklı isimleri de var. Yağmur ormanları, yayvan yapraklı ormanlar ya da geniş yapraklı ormanlar, Amazon ormanları, balta girmemiş ormanlar gibi isimlerle anılabilir. Ekvatoral iklimin grafiğine çok dikkat edin. Yani her iklimin grafiğine dikkat edin. Çünkü grafik verilecek, bu iklimle ilgili diye sorulacak sizlere. Bu grafikte her mevsimin yağışlı olduğunu görüyorsunuz ve dünyada her mevsimin yağışlı olan sadece iki tane iklim vardır. Bakın bu notları alın bir kenara. Biri ılıman okyanus iklimi, diğeri de ekvatoral iklim. Yani sadece ikisinin yağış rejimi düzenlidir. Ve sıcaklık eğrisine dikkat ettiğinizde sıcaklığın yıl içerisinde iki defa yükseldiğini görüyorsunuz. Bu iki defa yükselmenin Mart ve Eylül'e tekabül ettiğini gördünüz mü? Çünkü ekinoks tarihlerinde güneş ekvatora dik vurur. Dik vurduğu için sıcaklık artar. Artan sıcaklık konveksiyonel olarak havanın yükselmesine ve bol yağış bırakmasına sebep olur. Zaten grafiklerde iki defa bu sıcaklık eğrisinin yükselmesini sadece iki iklimde görürsünüz. Biri savan, diğeri de ekvatoral iklim. Arkadaşlar, ekvatoral iklimin genel özellikleri içerisinde şunu bilin. Dünyada yıllık sıcaklık ortalaması en fazla olan iklimdir. Aynı zamanda dünyada yıllık sıcaklık farkı en düşük olan iklimdir. Bakın, dünyada sıcaklığın en yüksek olması gereken yerin ekvator olması lazım ama dönencelerdir. O civardaki çöllerdir. Bunun temel sebebi de dönencelerde nem yoktur, ekvatorda çok fazla nem vardır. Yağış rejiminin düzenli olduğunu ve kimyasal çözülme olduğunu biliyoruz. Toprak türü laterittir. Her mevsim yağış aldığı için toprak kıraç hale gelmiştir. Yani asitik oranı çok yükselmiştir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dünyada görüldüğü yerlere bakarsak sıfır ila on derece kuzey ve güney enlemleri arasında bulunan, hatta yükselti anlamında bin metreye kadar olan yerlerdedir. Yani ekvatorda dahi olsa bin metrenin üzerinde savan iklimi görülebilir. Bunu da söyleyelim. Daha çok Amazon Havzası, Kongo Havzası ve Malenezya, Mikronezya, Polinezya gibi, Malezya, Endonezya gibi adalar topluluğunda görülmektedir. Dünyada bildiğiniz gibi arkadaşlar enlemden dolayı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalıcı kar sınırı, yerleşme üst sınırı, tarım üst sınırı, orman üst sınırı azalmaktadır. Ekvatorda bölgesindeki insanlar yerleşim alanı olarak genellikle yüksek yerleri tercih etmişlerdir. Bunun en önemli sebeplerinden biri de iklimdir. Aşağı kısımlarda hem yağış hem farklı türde canlıların bulunması insanları daha da yukarı kısma çekmiştir. Görmüş olduğunuz yer An, e, Aztek, Maya ve İnka gibi uygarlıkların daha çok yukarıları neden tercih ettiğini size anlatmaktadır.
Savan iklimi ekvatorun hemen yanı başında bulunan bir iklim tipidir arkadaşlar. Savan ikliminin hakim bitki örtüsü de savandır. Yani aslında iklimi ve bitki örtüsü aynı olan üç tane iklim var. Biri step iklimi, hakim bitki örtüsü step, diğeri tundra iklimi, hakim bitki örtüsü tundra, bir diğeri de savan iklimidir, hakim bitki örtüsü savan. Savan yüksek boylu ot topluluğu demektir. Ot grubu içerisine girer. Arkadaşlar savan bölgesinde bazen sulak alanların olduğu kesimlerde küçük birkaç ormancık adalar bulunabilir. Bu ormanlık alanlara galeri ya da park ormanları denilmektedir. Savan iklimine dikkat ettiniz mi? Yine aynı ekvatordaki gibi sıcaklık eğrisi yılda iki defa yükseliyor ve özellikle yaz yağışları tekabül etmiş. Yani yaz yağışları olan bir iklimdir. Ve size yazı yağışlı olan iklimleri sorduklarında savan ile musonu aklınızda tutmanızı önemli rica ediyorum. Nüfusun seyrek olduğu bir iklim tipidir arkadaşlar. Televizyonlarda hep gördüğünüz belgesellerin çevrildiği savana, Serengeti diye tabir edilen yerlerdeki iklimdir arkadaşlar. Akarsu ve yağış rejimi de düzensizdir. Çünkü kendi iklimindeki yağış rejimi düzensiz olduğu için akarsulara da tesir etmiştir. Yağış şekli konveksiyoneldir. Yani güneş ışınlarının ısıtması ile ortaya çıkan bir yükselim sonrasında olur. Ortalama bin bin beş yüz milimetre bir yağış vardır. Bu kırmızı alanlara dikkat ederseniz bakın hemen ekvatorun çevresinde görülen bir iklim tipi olduğunu fark ediyorsunuz. Ve bu da on ila yirmi derece kuzey ve güney enlemleri arasında yer aldığını kanıtlıyor. Çöl iklimi de sıcak bir iklim grubundadır arkadaşlar. Yalnız şöyle bir bilgi vereyim. Her çöl sıcak yerde olmaz. Örneğin kutuplarda da soğuk çöller vardır. Denizden uzak iç kısımlarda karasal çöller vardır. Bu çöl dediğimiz iklim sıcak çöller otuz derece enlemleri civarındaki, yani dönenceler çevresindeki çöllerdir. Hakim bitki örtüsü kurakçıl ve cılız otlar ve kaktüstür arkadaşlar. Çöl ikliminde yağış rejimi düzenli ya da düzensiz diyemezsiniz. Genel anlamda rejim yok dersiniz. Nüfus ve yerleşmenin çok seyrek olduğu bir iklim türüdür arkadaşlar. Biraz önce de söyledim, oluşumuna göre tropikal, karasal ve soğuk olmak üzere üç tane çöl iklimi vardır. Yıllık yağış miktarı iki yüz elli milimetreyi pek geçmez. Zaten ülkemizde de çöl iklimi olmayışının temel nedeni yıllık yağışın en düşük Iğdır ya da Konya civarında, Tuz Gölü civarında üç yüz elli milimetre olmasıdır. Yani bizde sıcak çöl yok, bizde karasal çöl var. Bu arada dünyada, dünyada arkadaşlar günlük sıcaklık farkı en fazla olan iklim tipi diyebilirsiniz. Çöl iklimi dünyada çoğu yerde görülür ve çok zaman sizin sınavlarınızda çıkar. Özellikle Afrika'nın kuzeyindeki Sahra veya Avustralya'nın orta kısmını asla unutmayın. Belki isim isterlerse Simpson, Gibson, Victoria'da Büyük Kum Çölleri Avustralya'da, Kalahari ve Namib çölleri Afrika'nın güneyinde, Sahra kuzeyinde. Arabistan'da bulunan Nüfut, Necef, Rubbilhali çölleri, Deştolut, Deştikebir çölleri var. Hindistan'ın hemen kuzeybatı kısmında Tar çölü var. Karakum, Kızılkum, Gobi ve Taklamakan çölleri arkadaşlarım bunlar karasal çöl grubuna girer. Yani Türkiye'nin içindeki çöllerdendir.
Güney Amerika'nın batısında Atacama Çölü, Kuzey Amerika'nın batısında da yine Arizona ya da Nevada diye tabir ettiğimiz çöl alanı bulunmaktadır. Şu şekli mutlaka ekran görüntüsü yapın ve her soruda karşınıza çıkacaktır. Fark ettiyseniz dünya üzerinde çöl ikliminin görülmediği tek bir kıta var, o da Avrupa'dır arkadaşlar. Avrupa'da çöl iklimi bulunmaz. Hatta bütün iklimleri hemen hemen bünyesinde taşıyan bir e, ülke var ki o da Avustralya. Gelelim muson iklimine arkadaşlar. Muson iklimi Güneydoğu Asya'da görülür. Hakim bitki örtüsü ormandır. Bakın dört tane var demiştim. Biri ekvatoral iklim, ikincisi de muson iklimi. Ama nasıl orman? Kışın yaprağını döken ya da yazın yeşillenen orman olarak bilinir. Hocam nasıl böyle bir isim almış? Şöyle, muson bölgesinde muson rüzgarlarına bağlı olarak arkadaşlarım yaz ve kış musonları vardır. Yaz musonu denizden gelir, altı ay boyunca Hindistan ve Güneydoğu Asya'ya yağış bırakır. O yüzden e, yaz aylarında yeşillenir. Kışın ise karadan denize doğru estiği için muson rüzgarları altı ay boyunca kuraklık yaşanır. Yani yağış olmaz. O da kışın yaprağını döken orman adını almasına sebep olmuştur. Bu muson bölgesinde muson iklimindeki ağaçların tanıtıcı bir türü vardır. Teak diye geçer. Muson ormanlarının tipik ağacıdır. Bu ağacı gördüğünüzde muson iklim bölgesi diyebilirsiniz. Muson iklimi arkadaşlarım bir kuşak iklimi değildir. Bölgesel bir iklimdir. Yani sadece Güneydoğu Asya'da görülür. Görmüş olduğunuz gibi muson ikliminde de yaz yağışları var. Savan ikliminde de vardı. Yalnız ikisini ayıran en önemli kriter savan ikliminde sıcaklık eğrisinin yılda iki defa yükselmesi ama muson ikliminde yılda bir defa yükselmesidir. Dünyanın en çok nüfuslanmış iklim bölgesi olarak da bilinir. Yağış rejimi düzensiz olduğu için akarsu rejimi de düzensizdir. Dünyada bu arada yağışın en çok düştüğü yer yine Hindistan'ın hemen doğusunda yer alan Cherrapunji diye bilinen istasyondur. Yaklaşık on bir on iki bin milimetre yağış alır arkadaşlar. Ve bu bölgedeki yağışın şekli e, orografiktir. Yani Himalaya dağları olduğu için denizden gelen havanın dağa çarpıp yükselmesiyle ortaya çıkar. Görmüş olduğunuz gibi Hindistan, Çin, Japonya, Malezya, Endonezya gibi yerlerde görülen bir iklim türüdür muson iklimi arkadaşlar. Orta kuşak iklimlerindeyiz. Akdeniz iklimiyle başlayalım. Akdeniz bölgesinde yazlar sıcak kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Hakim bitki örtüsü makidir arkadaşlar. Sizin karşınıza zakkum, yabani zeytin, defne, sandal, mersin, kocayemiş ve keçi boynuzu gibi bitkileri gördüğünü söyleyen bir araştırmacı büyük ihtimal Akdeniz iklim bölgesinde olacaktır. Grafiğe baktığınızda yağışı ve sıcaklığı birbirine zıt olan tek iklim olarak görebilirsiniz. Sıcaklık farkı on beş ila yirmi derece arasında, ortalama sıcaklığı öyle diyelim. Yıllık sıcaklık farkı da on ila on beş derece arasındadır. Arkadaşlarım yani sıcaklık farkı düşük değildir, fazladır. Bu bölgede cephesel yağışlar görülür. Zaten Akdeniz ikliminin en karakteristik yağış şeklidir. Yağış rejimi de tabii ki düzensizdir. Hakim toprak türü terra rosa'dır. Yani kırmızı Akdeniz toprağı içerisinde demir oksit oranı fazla olduğu için böyle bir isim almıştır. Her iki yarım kürenin orta kuşağında görülebilir. Bakın o sıcaklık eğrisi, o mavi olan çizgiyi görüyorsanız eğer, bu çizgi tam tersi istikametindeyse, yani aşağı doğru bir çukur oluşturmuşsa bu güney yarımküredeki Akdeniz iklimini gösterir. Buna düşmeyin lütfen.
Dünyada beş yerde görülür. Kuzey Amerika'da Kaliforniya'da, Güney Amerika'da Orta Şili'de, Afrika'nın en güney ucunda Kap bölgesi dediğimiz yerde ve Güneybatı Avustralya'da, Akdeniz'in kıyı kesimini zaten biliyorsunuz. Dünyada bu beş yer işaretlensin, yeri kafamıza yazılsın. Okyanusal iklim ülkemizdeki bildiğiniz Karadeniz iklimi gibidir arkadaşlar. Okyanus iklimin hakim bitki örtüsü de yine ormandır. Yalnız karışık yapraklı ormandır. Bakın üç tane oldu şimdiye kadar. Ekvatoral iklim, muson iklimi ve ılıman okyanus iklimi e, hakim bitki örtüsü orman olan iklimlerdir. Hem iğne hem de geniş yapraklı ağaçlar görebilirsiniz. Hemen her mevsim yağışlıdır. Yağış rejimi düzenlidir. Hatta aynı şekil ekvatoral iklim için de söylenmişti. Ve sonbahar mevsimine tekabül eder maksimum yağış. Arkadaşlar okyanus ikliminin oluşumunda etkili olan temel faktörün batı rüzgarları olduğunu bilin. Hatta ben buna bir tane daha ekleyebilirim. Gulf Stream sıcak su akıntısı. Özellikle Kuzeybatı Avrupa kıyılarında çokça görülebilir. Toprak tipi kahverengi orman toprağıdır arkadaşlar. Yağış rejimi düzenli olduğu için e, akarsu rejimi de düzenli diyebilirsiniz. Ortalama sıcaklık on beş ila on sekiz santigrat derece civarıdır. Sıcaklık farkı düşüktür. Bu da nemli bir iklim olmasından kaynaklanır. Dünyada şu yerler önemli. Avrupa'nın kuzeybatısı, ülkemizde Karadeniz kıyı kesimi gördüğünüz gibi, Kuzey Amerika'nın doğu ve batı kısımları, Güney Amerika'nın güney Şili kısmı ve Avustralya'nın doğu kısmı. Karasal iklim diğer adıyla step iklimi olarak bilinir. Step ikliminin hakim bitki örtüsü de steptir ya da diğer adıyla bozkırdır arkadaşlar. Burada da yağış miktarı az olup genelde maksimum ilkbahara tekabül etmiş, sıcaklık farkı da gördüğünüz gibi artmıştır. Toprak tipi kestane ve kahverengi step toprağıdır. Bu iklimin bitki örtüsüyle kendisi aynı ismi karşılar arkadaşlar. Yağış rejimi düzensiz olduğu için akarsu rejimi de düzensizdir. Yağış şekli olarak konveksiyonel yağışı söyleyebilirsiniz arkadaşlarım. En yağışlı mevsim ilkbahardır. Hem günlük hem de yıllık sıcaklık farkı fazladır. Bunun temel sebebi de nemin az olmasıdır. Yani bakın yıllık sıcaklık farkı yirmi beş dereceyi geçer. Ve bu arada dünyada yıllık sıcaklık farkı en fazla olan iklim bu değil. Bunun bir abisi var. Sert karasal iklim odur. Dünyada denizden uzak olan her yerde görülebilir arkadaşlar. Yeter ki denizden uzak olsun. Sert karasal iklim yani abisine geldik. Bu iklimin hakim bitki örtüsü aslında çayırdır. Ama daha yukarılara doğru giderseniz iğne yapraklı ormanlar görürsünüz. Biz bunlara tayga ya da boreal diye isim veriyoruz. İşte dördüncü ve son hakim bitki örtüsü orman olan iklimimiz. Bir daha sıralayalım. Ekvatoral iklim, okyanusal iklim, muson iklimi ve sert karasal iklimin hakim bitki örtüsü ormandır. Bu iklimin diğer bir karakteristik özelliği dünyada yıllık sıcaklık farkı en fazla olan iklim olmasıdır. Ve genelde yaza tekabül etmesine rağmen yağış miktarı düşüktür. Sıcaklık farkı da çok fazladır. Büyükbaş hayvancılık faaliyeti bu iklimde yoğun olarak yapılabilmektedir. Yağışı yaza tekabül eder. Yaz aylarındaki çayırların büyümesi büyükbaş mera hayvancılığının daha çok bu bölgede olmasını sağlar.
Yağış şekli olarak konveksiyoneldir arkadaşlar. Hakim toprak türü de kara toprak diye bilinen çernozyum topraklarıdır. Bakın her iki yarımkürede yok. Özellikle kuzey yarımkürede var. O bölgede kara alanının çok geniş olması bunda etkilidir. Amerika'nın, Avrupa'nın ve Asya'nın kuzeye yakın kısımları. Bakın en kuzeyi demiyorum çünkü orada birazdan tundrayı göreceksiniz. Tundra iklimi soğuk iklimlerdendir arkadaşlar. Tundra ikliminin hakim bitki örtüsü de tundradır. Yani iklimiyle bitki örtüsü aynı olan iklimlerden, yosun ya da likenlerden oluşur diyebilirsiniz. Grafiğe dikkat etmenizi istiyorum. sıfır derecenin üstünde on dereceye kadar çıkabiliyor tundra ikliminin sıcaklık eğrisi. Bunu kutup ikliminde göremezsiniz. İkisini de ancak bu şekilde ayırt edebilirsiniz arkadaşlarım. Tundra ikliminin hakim bitki örtüsü de tundra dedik. Yılın büyük bir bölümünde toprak donmuş haldedir ki buna tijale denir. Tundra toprakları olarak geçer. Yıllık yağış miktarı iki yüz elli milimetreden azdır. En sıcak ay yaz mevsimi ortalama on dereceyi geçmez arkadaşlar. Kış sıcaklıkları da eksi kırk dereceye kadar düşebilir. Nüfus miktarı çok azdır. Eskimo'lar bu iklimde yaşamaktadır. Özellikle sadece kuzey yarımkürede bütün kara parçasının kuzey kısmında görülebilir. Sadece Grönland'ın güneyini alabilirsiniz. Güney yarımkürede neden görülmüyor diye Ö S Y M sordu bunu. Sebebi de o enleme denk gelen yerde bir kara parçası olmayışı diyebilirsiniz. Kutup iklimi soğuk iklimlerden, bakın görüyorsunuz grafiğe sıfır derecenin hep altında kalmış toprak ve bitki örtüsü olmayan bir iklimdir. Bunun temel sebebi termik yüksek basınç bu bölgededir. Yağış miktarı çok düşüktür. Sıcaklık yıl boyu sıfır derecenin altındadır. Mevsim diye bir kavram ekvatordaki gibi yoktur arkadaşlar. Yıllık ortalama sıcaklık da eksi otuz derece civarındadır. Dünyada sadece iki yerde görülür: Grönland ve Antarktika'da. Arkadaşlar bir de yüksek dağ iklimi var. Yüksek dağ iklimi bitki örtüsü yamaçlardan yukarıya doğru kuşaklar oluşturarak artış gösterir. Sıcaklıklar yükseltiye bağlı olarak yıl boyunca düşüktür. Günlük ve yıllık sıcaklık farkı da oldukça yüksektir. Yıllık yağış miktarı çevresine göre yüksektir. Burada da size düşen dört noktayı çok iyi bileceksiniz. Kuzey Amerika'nın batısında kayalık, Güney Amerika'nın batısında Ant Dağları, Avrupa'da Alp Dağları ve Asya'da Himalaya Dağları bu iklimin en net görüldüğü yerlerdendir. Şimdi bakalım kendimizi deneyelim. Önce grafiğe bakalım, sonra dünyadaki yayılış alanına bakalım ve iklimini söyleyelim birlikte. Bakın dünyada Akdeniz kıyı kesimi, Kaliforniya, Orta Şili, Kap bölgesi ve Güneybatı Avustralya. Bu Akdeniz iklimi. Alttaki şekil sadece Güneydoğu Asya'yı gösteriyor. Yani demek ki burada sadece bir iklim var, bir de yaz yağışı var. Grafiğine de baktığınız zaman muson iklimi olduğunu görebilirsiniz. Bakalım buraya, e, Kuzeybatı Avrupa kıyılarında, Kuzey Amerika'nın doğu ve batısı, Avustralya'nın doğusu, yani ülkemizdeki Karadeniz ikliminin dünyadaki karşılığı. Bakın grafiğe sonbahar mevsiminde yükselmiş. Yağış miktarı her zaman var, yağış hacmi düzenli, ılıman okyanus iklimi. Altındakine bakıyorum sadece ekvatoral bölgede. Grafiğine baktığım zaman yılda iki defa yükseldiğini, her mevsim yağış aldığını görüyorum. Ekvatoral iklim olması gerekiyor.
Bu grafikte sadece Grönland ve Antarktika'da var. Hangi iklim? Söyleyin bakalım içinizden. Tabii ki kutup iklimi arkadaşlar. Diğer altında ise çöl bölgelerini gösterdiği için tabii ki çöl iklimi olacak. Yıllık yağış miktarı çok az. Buna baktığım zaman e, denizden uzak iç kısımlarda e, ve ilkbahar ayına tekabül etmiş. Bu ikisi bana yetiyor zaten bu iklimi bilmemde. Step iklimi olarak geçer. Diğerine baktığım zaman ekvatorun her iki tarafını da kapladığını, yaz yağışları olduğunu ve yılda iki defa sıcaklık eğrisinin yükseldiğini görüyorum. E, bu da subtropikal iklim ya da diğer adıyla savan iklimi olarak geçer. Burada sadece kuzey yarımkürede Asya, Amerika ve Avrupa'nın kuzey kısmında, Grönland'ın güneyinde görülüyor. Bu da tundra iklimi olduğunu gösteriyor. Hemen altında da tundranın hemen altında görülen, sadece yine kuzey yarımkürede geniş bir alan etkileyen sert karasal iklimi görebiliyorum. Yaz yağışlarına tekabül etmiş. Şimdi Ö S Y M'nin e, sormuş olduğu bu konuyla ilgili sorulardan bahsedelim. Aşağıda dört farklı iklim tipinin özelliği verildi diyor. Bunları eşleştirin, hangisi dışta kalıyorsa onu söyleyin. Bütün yıl yağışlı, sıcaklık daima sıfır derecenin üzerinde. Bak, bütün yıl yağışlıymış. Zaten ya ekvator olacak ya okyanusal olacak. Ama sıcaklık yirmi derecenin üzerindeymiş. Bu ekvatoru gösterir. Her mevsim yağışlı, kışlar ılık, yazlar serin. Bu da okyanusal iklimi gösterir. Yıllık yağış miktarı iki yüz elli milimetrenin altında, sıcak ve kurak, bu da çölü gösterir. Sıcaklık daima sıfır derecenin altında, çok soğuk ve kurak demiş. O da kutubu gösterir. Burada muson iklimi tek başına kaldı. Diğer bir soru iki bin sekiz yılında gelmiş. Aşağıdaki ada ülkelerinden hangisinin iklimi diğerlerinden daha çeşitlidir diyor. Biraz önce de söyledim, Avustralya bu anlamda kendini çok iyi göstermiş. Hemen her iklimin olduğu bir yer. Burada üç önemli iklimin özelliği söylenmiş. Hangisidir diye sormuşlar. iki bin on yılında sorulmuş. Diyor ki birincisi, bizim yaşadığımız yerde hava genelde gündüzleri çok sıcak, geceleri dondurucu soğuk olur. Yani günlük sıcaklık farkı fazlaymış. Bu çöl iklimidir arkadaşlar. Bizim yaşadığımız yerde diyor ikincisi, kurak mevsim yoktur. Yetişme döneminde kuraklık isteyen bitkiler yerine muz, patates, şeker kamışı vardır. Yani sıcak ve ekvatoral bölgeyi ifade ediyor. Ekvatoral iklimdir. Üçüncüsü de bizim en önemli geçim kaynağımız çeltik diyor. Pirinç tarımının en yaygın olduğu yer Güneydoğu Asya'dır. O da muson iklimi olacak. Cevap Denizli'dir. Diğer bir soru iki bin on bir yılında gelmiş. İşaretli olan çubukların işte, e, gösterdiği bölgelerde hangisinde iklim çeşitliliği daha fazla olur diyor. Burada yatay yönde değil de dikey yönde daha çok enlem geçen çizgileri alacaksınız. Büyük ihtimalle iki, beş ve dört gözünüze çarpıyordur. dördü direkt silin çünkü kuzeyindeki alanda görülen iklimin aynısı güneyindeki alanda da görülecektir. Burada beş ve iki arasından ikiyi seçebilirsiniz. Çünkü kuzey yarımküredeki kara alanının çok geniş olması iklim çeşitliliğini de orada ne yapmış? Arttırabilmiştir. Bir başka soruda, e, işaretli yerler verilmiş. Önce işaretli yerlerin ne olduğunu bileceğiz. Akdeniz iklim bölgesi arkadaşlar. Hangisi söylenemez demiş. Yıllık sıcaklık ortalaması on beş yirmi derecedir. Söylenir. Ortalama yıllık yağış miktarı altı yüz bin milimetredir. Söylenir. Yıllık yağış mevsimleri eşit oranda dağıldı diyor. Hayır, Akdeniz bölgesinde kış ayları yağışlıdır. Yaz ve kış sıcaklıkları arasındaki fark azdır. Hayır, fazladır. O yüzden üç ve dört arkadaşlar söylenemez.
iki bin on beş yılında gelmiş. Yukarıdakilerden hangileri bir yörenin iklim özellikleriyle doğrudan ilişkilidir diyor. Bakalım, sıcaklık ve yağışa bağlı olarak gür ve çeşitli bitki toplulukları oluşur doğrudan. Yıllık kar yağışlı gün sayısı ve karın yerde kalma süresi fazladır doğrudan. Kimyasal çözülmeye bağlı olarak bazı kayaçlarda lapya ya da dolinler oluşur. Bu yağış ve sıcaklıkla alakalı kaya kütlesindeki değişimi gösterdiği için dolaylı olmuş oluyor. O yüzden bir ve iki doğrudandır arkadaşlarım. Bakalım ne gelmiş? iki bin on altı yılına geldik. üç farklı yere işaretlemişler. Bu iklimlerin ortak özelliği nedir demişler. Bakın burada da bilmeniz gerekiyor. Ee, Güney Amerika'daki ekvatoral iklim, Afrika'nın ortasındaki çöl iklimi ve Güneydoğu Asya'daki muson iklimi. Bakın bu üçü de en başta söylediğim gibi sıcak iklimler grubundandır. Yani sıcaklık ortalamalarının yüksek olması üçünün de ortak özelliği içerisine girer. Bir kendimizi deneyelim bakalım. Yıllık sıcaklık ortalaması en çok ve yıllık sıcaklık farkı en az olan iklim hangisidir diye sormuşuz. Tabii ki neydi? Ekvatoral iklimdi. Yıllık sıcaklık farkı en fazla olan iklim hangisidir diye sorduk. İnşallah aklınızdadır. Sert karasal iklim olacaktı. Hakim bitki örtüsü orman olan iklimler dört taneydi. Hatırlayın bakalım. Ekvatoral iklim, başka muson iklimi, ılıman okyanus iklimi ve sert karasal iklimdir. Günlük sıcaklık farkı en fazla olan iklim hangisiydi? Tabii ki çöl iklimiydi. Her mevsimi yağışlı olan iklim iki taneydi. Yani yağış rejimi düzenli olan. Biri ekvatoral, diğeri de muson iklimi mi yoksa ılıman okyanus iklimi mi? Evet, ılıman okyanus iklimi arkadaşlar. Yazı yağışlı iklimler diyor. Muson ve savana alabilirsiniz. Tabii bu arada tundra ikliminin de ya da sert karasal ikliminde yazı yağışlıdır, bilginiz olsun. İklim tipiyle bitki türü aynı olan iklimler vardı. Step iklimiydi, tundra iklimiydi. Bir de hangi iklimdi arkadaşlar? Step, tundra ve savan iklimiydi. Evet. Muson ikliminin tanıtıcı ağaç türü neydi? Muson iklim bölgesinde teak demiştik. Savan iklimindeki sulak alanlardaki ağaç topluluklarına verilen isim galeri ya da park ormanları diye ifade etmiştik. Canlı çeşitliliğinin en fazla olduğu iklim tipine ekvatoral iklim demiştik. Dünyanın en yoğun nüfuslu iklimine muson iklimi demiştik. Toprak ve bitki örtüsü olmayan iklim hangisiydi? O da kutup iklimiydi arkadaşlarım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Paylaşmayı, beğenirseniz yorum yapmayı unutmayın. Bu kanalımız sizin paylaşımlarınızla, yorumlarınızla yükselecek. İnşallah yardımcı olursunuz. Allah'a emanet olun. Bunun soru çözümü de var. İnşallah kendinizi bir de orada denersiniz. Hayırlı günler.